Merhaba arkadaşlar, yeni bir pewdiepie's Tuber Simulator videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle kaldığımız yerden tuberlık yapmaya devam edeceğiz. Hemen günlük ödülümüzü alalım. 250.000 izlenme verdi. Pardon, 200.000 izlenme verdi. Günlük ödül harika. Bununla bir sürü şeyler alabiliriz. Bu arada bir teslimat siparişi vermiştim. Onu da hemen alalım. Bir oyun odası yapıyordum. Ve bu teslimatla onu tamamlamış oluyorum. Gördüğünüz gibi oyun odam bu şekilde. Evet, şunu biraz kaydıralım. Bakalım başka bir şeyler ekleyebilir miyiz? Önce video tamamlamışız. Onu alalım hemen. Yeni bir video çekelim. Bu arada şunu öğrendim. Trend halindeki temaları, konuları biz buluyormuşuz kendimiz. Mesela buradan hayvan ve eğlence konulu olsun. Bu video bittiğinde ikisinden biri eğer trend halindeyse şu soru işaretlerinin yerini dolduracak ve bize söyleyecek eğer trend halindeyse. Evet, bu videoda sizlere özel bir şey daha göstermek istiyorum. Bu oyunun bir açığı. Bir arkadaşımız daha önceki videolarımın birinin yorumlarında yazmıştı bunu. Olay şu. Bedavaya item alabiliyorsunuz. Hemen nasıl göstereyim sizlere. Markete girelim. Buradan mesela masa seçelim. Tabi buradan seçmiyoruz. Buradan seçiyoruz. Masa seçelim. İstediğimiz masayı seçiyoruz öncelikle. Mesela ben hangisini alayım? Bunu almak istiyorum diyelim. Ondan sonra birkaç saniye bekliyoruz bu ekranda. Sonra oyunu kapatıyoruz. Telefonun orta tuşuna basarak birkaç saniye bekliyoruz. Oyunu kapatıyoruz. Ardından telefonumuzun ekranına dönüyoruz ve oyuna tekrardan giriş yapıyoruz. Sonrasında olanlar sürpriz. Bakın ne olacak? Tahmin edebiliyorsunuzdur zaten. Evet, şu an ekranda da gördüğünüz gibi almak istediğimiz masayı almış bulunmaktayız ve hiçbir box harcamadan bunu başardık. Oyunun açığı dediğim gibi ileride bunu düzelteceklerdir diye düşünüyorum. Siz de yapın. Hani bir zararı olmaz. Tabi bu her şeyde olmuyor. Sadece sanırım masada, monitörde, sadece bunlarda oluyor sanırım. Diğer şeyleri de deneyebilirsiniz. Evet, güzel bir şey. Masayı değiştirdik bedavaya. Evet, hemen asıl olayımıza geçelim.
oyun odası oluşturdum. Oyun temalı bir oda. Ekranda da gördüğünüz gibi umarım beğenmişsinizdir. Bakalım başka şeyler ekleyebilir miyiz buraya? Şu mumları eklesek kedinin başına. Evet, sponsor kartalımızı alalım. 4130. Bakalım başka neler koyabiliriz. Çok fazla doldurmak istemiyorum odayı gereksiz şeylerle. Şunları koysam mı? Şunu mesela. Çok gereksiz. Yani çok fazla şeyle doldurmak istemiyorum odamı açıkçası. Başka ne koyabiliriz? Belki bunu koyabiliriz. Şöyle masanın üzerine. Masanın üzerine koyamıyoruz. Yok. Uymadı hiçbir yere. Kenarda dursa. Şöyle şu tarafa baksa. Yani fena olmadı. Evet. Şu an 227.000 görüntülenmeye sahibiz. Bunu harcayalım isterseniz. Ne alabiliriz bakalım. Ekonomik ürünlere tıklayalım. Evet, ne alalım bakalım. Buradan çoğu şeyi aldım aslında. Green screen de aldım. Hayvanları da aldım. Ne alabilirim? Şu nasıl duruyor? Sponsor kartal teslimatımızı alalım. Bilmiyorum. Çok da iyi değilmiş. Çoğu şeyi almışız aslında. Evet. Alacağımız pek bir şey kalmamış. Onun için ben de artık almış olmak için şuradan rastgele bir şey alacağım. Şu güzelmiş aslında. Şunu alalım isterseniz. Birkaç elde Puggle oynayalım sizlerle. Bu arada şöyle bir şey keşfettim. Şu gönderi kısmına geldiğinizde bende 3 saat 43 dakika yazan yerde boost gibi bir şey yazıyor. Türkçesi aklıma gelmedi şu an. Ona basarsanız gönderinizi hızlandırdığını söylüyor oyun. Ben pek öyle olduğunu düşünmüyorum. Yani pek bir fark görmedim ama siz yine de deneyin. Reklam izleyerek gönderinizin süresini azaltabiliyorsunuz bu şekilde de. Evet, birkaç el Puggle oynayalım isterseniz. 147.000 görüntülenmeye sahibiz. Bir Puggle oynamak bize 5700 küsür görüntülenmeye mal oluyor. %2.4. Evet, çok fazla Puggle oynayıp sizi sıkmak istemiyorum. Onun için birkaç el oynayıp bırakalım. Evet, çarpı 3 geldi. %7.2 çok iyi. Belki gönderiyi tamamlayabiliriz.
Hop, haydi, güzel. Box'ın içine düştü. 2 box'ımız oldu. Şuradan devam edelim. Haydi haydi. Ah, dışarı gitti. Şöyle bırakalım. Bu içine ah be düşmedi. %3.45. Son bir kez daha oynayalım. Ve yine dışarı gitti. Kapatıyorum o zaman. Evet, sizlere bir de şöyle bir şey göstermek istiyorum. 4 tane takipçim varmış. Dördünüz beni takip ediyorsunuz. Teşekkür ederim takip edenlere. Yorumlara dediğim gibi kullanıcı adlarınızı yazın. Birbirinizi takip edin. Ben de sizi takip edeyim. Siz de beni takip edin. Kullanıcı adımı zaten görüyorsunuz. Mint Crystal birleşik. M'si ve C'si büyük. Hediye göndermenin hiçbir zararı yok size. Avantajı var. Yani istediğiniz kadar da arkadaş ekleyebiliyorsunuz sanırım. Bol bol ekleyin derim. Beleşe hediye kazanıyorsunuz. Yardımlaşmak güzeldir. Evet. Bakalım videomuzun 2 dakikası kalmış. Evet, o yetişmeyecek gibi. Şuradan size bilgi ağacımı göstereyim. Bütün ilk seviyeleri tamamladım hepsinde. Şu anda da görüntüleme arttırmada ustalaşıyor bölümündeyim. Onu arttırıyorum. Sonrasında da yayınlama kilidini açmayı planlıyorum. Evet, şu an oda düzenim bu şekilde. Oyun temalı bir oda düzeni oluşturdum. Bir sonraki videoda da farklı bir temaya uygun oda düzeni oluşturmayı planlıyorum. Evet, şuradan PewDiePie'nin odasına da bakalım. Kendisi çok yoğun herhalde. Çünkü 36 level'da kaldı 2-3 gündür. Evet, böyle bir oda yapmış kendisi. Evet, onlar da çalışıyor. Oyunu daha iyiye götürebilmek için. Evet, videoyu sonlandıralım isterseniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip paylaşmayı ve hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir pewdiepie's Tuber Simulator videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.